Ay o son sınıftaki çocuk çok tatlı ya. Görmen lazım yani, harika.
Ben geri dönüyorum.
Nereye dönüyorsun?
Kursa döneceğim. Zaten ders daha bitmemiştir.
Ya saçmalama, gazozdan falan mı zehirlendin? Otur şuraya.
Oturmayayım. Hatta bence sen de oturma. Hadi kalk gidelim.
Ya ablacığım iyi değil misin sen?
Değilim. Ya vicdan azabı çekiyorum.
Niye? Kurstan kaçtın diye mi? Yok yok, hakikaten iyi değilsin sen.
Bence sen iyi değilsin. Yani sence ben kurstan kaçtığı için vicdan azabı çekecek birine benziyor muyum?
E tamam işte, ben de o yüzden gülüyorum.
Babam hastayken kaçtığımız için vicdan azabı çekiyorum. Yani yazık. Babacığım orada karantinalarda sürünüyor. Biz burada geyik yapıyoruz ya. Ayıp. Hem üstelik sırf babam da hasta değil. Yani ev nüfusunun yarısından çoğu hasta. Annem haklı. Haylazlık ayrı şey, hayvanlık ayrı şey.
Of ya, iyi halt ettin. Yürü hadi.
Minnoş kardeşim. Hadi.
Hem ya zaten böyle tadı da olmuyor ya. Okuldan kaçıyorsan yakalanma korkusu olacak kardeşim.
Gidiyor musunuz?
Evet, biz kursa geri kaçıyoruz.
Adımız salağa çıkacak biliyorsun değil mi?
Vallahi benimki çıkmış zaten, sen düşün.
Hadi görüşürüz.
Kendin kaşındın Kubat Efendi. Bakalım şimdi ne yapacaksın acaba? Çok merak ediyorum. Dur. Dur bakalım. Haydi Allah bismillah. Allah! Of! Of gerçekten de acıyormuş ya. Bir de buradan çekeyim. Allah başım. Başım Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Bir de bir de tokat. Bir de buradan tokat. Of! Bir de buradan böyle of of Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım çok acıttım kendimi ya. Ama ne yapayım? Sen istedin. Biraz saçımı. Aa! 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 Ah tamam. Oh, of saçım saçım. Ah, seni seni mahvedeceğim Kubat. Al biraz da buraya vurayım. Of biraz da buraya. Biraz da buraya. Bir tane gözüme çakayım gözüme. Şu yumruğumla şöyle. Allah! Allah'ım, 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 Allah'ım gözüm, gözüm. Ay kuşlar nereden çıkıyor ya? Gözüm, gözüm, gözüm. Sen kaşındın Kubat'ım. Kubat'ım sen kaşındın. Mahvedeceğim seni ben. Aa, aa saçım, saçım. Bir de buradan Nihale, bir de buradan çak. Ay gene mi sen geldin Latin çocuk? Bak polisi aradım. Gelecekler seni tutuklayacaklar vallahi ha.
Ne Latini ne polisi ne saçmalıyorsun lan? Açsana kapıyı.
Aa, sen mi geldin Kubat'ım Kubat'ım?
Lan ben geldim tabii. Kim gelecek gerizekalı? Her geldiğimde sen mi geldin Kubat'ım? Ki?
Hoş geldin kocacığım.
Lan? Ne oldu lan sana?
Ha, mühim bir şey değil canım. Latin bir çocukla biraz önce kapıştık yani biraz.
Ne Latin çocuğu, ne kapışması, bu ne halin ya?
Ay önemli bir şey değil ya. Böyle İspanyolca bir Latin, oh la la gibi bir şeydi işte.
Ne İspanyolu, ne olelası lan?
Ay turisti galiba. Yazık oldu tabii.
Ya ne turisti, ne yazı, ne diyor, saçma sapan konuşma. Anlat bakayım ne oldu?
Ay şimdi elin gevuruyla benim aramda tabii ki bir şey geçmedi Kubat'ım. Ben sakince camları siliyordum böyle evcağızımda. Anam bir de baktım adamın teki benim fotoğrafımı çekiyor.
Kim fotoğrafını çekiyor? Sen de buna müsaade mi ettin yoksa?
Hem de saniyede sekiz kareymiş.
Saniyede sekiz kare mi?
He.
Nasıl müsaade ediyorsun? Ne hale böyle bir şeye?
Ay Kubat'ım delirdin mi herhalde, müsaade etmedim. Hops, adios, ne yapıyorsun amigos dedim.
Adios amigos mu dedin?
He, o da bana muchos gracias dedi. Ha ben de dayanamadım tabii. Daldım böyle lavuğa yani. Allah ne verdiyse yani. Pataküte dövdüm işte.
<laughs> Manyak mı sen? Delirdin mi lan sen? Sen evde ne içiyorsun? Camsil mi içiyorsun? Kezzap mı içiyorsun? İyice manyaklaştın. Bu ne biçim anekdottan böyle anekdot mu olur? Gerizekalı uydurup uydurup ya Allah'ım.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Beğenmediysen hikayemi anlatmam başımdan geçenleri ben de sana. Merak et öyle çatla.
Anlat anlat bakayım ya. Yok merak ediyorum. Anlat bakayım ne oldu başka?
Sonra da gördüğün gibi işte ağzımı burnumu patlattı Deyus.
Ne?
Yani ayıptır söylemesi. Çok kötü fena dövdü beni ama hayatımda böyle dayak yediğimi hatırlamıyorum. Oh la la. Ah.
O ne lan? Benden başka bir erkeğe seni dövmesine müsaade mi ettin yani?
Ay, hayır Kubat'ım yani adam kickbox biliyormuş yani.
Kickbox mu? Ya bir de dövdükten sonra oturup muhabbet mi ettiniz adamla?
Yok bir sigara içtik gitti sonra Deyus. <laughs> Oh la la.
Sigara mı içtiniz?
Ay nen var Kubat'ım? Kıskandın mı yoksa sen beni?
Ne kıskanacağım lan? Gözüme talaş kaçtı. Talaş içindeyim şu anda.
Ha. O zaman oh la la. Ah. <laughs>
O ne lan?
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.